Sarıkamış Belediye Başkanı İlhan Özbilen, Sarıkamış ilçesine belediye bütçesi dahilinde iki araç aldı. Sarıkamış Belediyesi araç parkını güçlendirmeye devam ediyor. Sarıkamış Belediyesi belediye hizmetlerinde kullanılmak üzere araç filosuna iki adet yeni araç daha kazandırdı. Belediye Başkanı İlhan Özbilen, belediyemize bir adet cenaze nakil aracı ve morg aracı, bir adet de et taşıma aracı alınmıştır diyerek sözlerine şöyle devam etti.
Tabii ki belediyecilik hizmetlerinde en çok iş gören makinalaşmadır. Artık makine çağındayız, bilgisayar çağındayız. Eski bu artık aparatif işlerle bu bölgelerde iş görmek çok zor olur. Yani demek istiyorum ki dünün becerileriyle bugünün işlerini yapmak olanağı artık ortadan kalkmıştır. Biliyorsunuz teknoloji çağına bizim de ayak uydurmamız lazım. Sarıkamış Belediyesi'nde daha önce de araç gereçlerimiz vardı, greyderlerimiz vardı, kepçelerimiz vardı. Fakat bunların hepsi çok eski modeldi. Bu eski modeller her zaman belediyenin bütçesinde para götürür. Biliyorsunuz en iyi müteahhitler hep yeni makineler alır. Makineler tam tamir edileceği döneme geldiği zaman, yani yaşlarını doldurduğu an onları satıp yenisini alırlar. Bu zihniyeti aslında her zaman devam ettirmek lazım. Biz de Sarıkamış Belediyesi olarak 2004 yılından bugüne kadar bütün araç gereçlerimizi biz yeniledik. Özellikle ilk önce 302 otobüslerini değiştirdik. Yeni, hem motor güçleri küçük hem az mazot yakan, işte bir 8 silindirli bir arabayla 4 silindirli bir arabayı mukayese etmek çok zordur. Hem onun yaktığı yağ, onun yaktığı mazotla diğerinin yaktığı mazot arasında %50'lik bir fark var. Tabii bunun yanında makineler de öyle. Greyderimiz çok eskiydi. Her zaman tamire gidiyordu. En son gönderdiğimiz zaman 60 bin lira para istediler bizde. Biz hemen topladık, geri getirdik. Son model bir greyder aldık. İşte biliyorsunuz bu seneki karda biz de çok isabetli bir karar almışız. Hem kepçelerimiz yeni, hem greyderimiz yeni, araç gerecimiz yeni. Biz tekrar bu araç gereçlerimize ek olarak Sarıkamış Belediyesi'nin bundan sonra araç ihtiyacı kesinlikle yoktur. Sadece itfaiyelerimizde sayısı fazladır ama itfaiyelerimizde bir yenilik yapmak yolunda bir çalışma yapacağız.
Sarıkamış Belediye Başkanı İlhan Özbilen ve belediye meclis üyeleriyle birlikte belediye hizmet binası önüne getirilen hizmet araçları törenle hizmete sokuldu. Çok sayıda vatandaşın katıldığı açılış merasiminde dualar okundu ve kurbanlar kesilerek araçlar Sarıkamışların hizmetine sokuldu. Belediye Başkanı Özbilen açılışta böylece sıkıntı çekmeden ve yatırımlarımızı aksatmadan belediye olarak asli görevlerimizi yerine getirmenin mutluluğu içindeyiz diyerek sözlerine şöyle devam etti.
Bizim de şu anda Sarıkamış Belediyesi olarak, meclisimiz olarak hepimiz buradayız.
Yapmış olduğumuz çalışmalarda artık araç ve gerece ihtiyacımızın kalmadığını, tabii teknoloji arttıkça yine ihtiyaç duyacağız ama şu anda hizmet açısında araç gerece fazla ihtiyacımız yok. Tabii ki bölge soğuk, bu bölgede kış şartlarındaki vefat eden şahısların ailelerine daha yardımcı olabilmek için, daha rasyonel faaliyetlerde bulunabilmek için bir önceki cenaze arabamız da vardı ama o biraz daha eskiydi. Yeni bir araç aldık. Sarıkamış şartlarında, buzlu karlı yollarda her evin kapısına yanaşmayabiliyordu. Onu da yedekte tutacağız. Her iki aracımız da faaldır. İkisiyle de bu vatandaşlarımıza hizmet etmeye çalışacağız. Gönül ister ki kazalar olmasın, ölümler az olsun. Ama yeni aracımız da artık kime nasip olursa şimdiden Allah rahmet olsun diyoruz kendilerine, Allah taksiratlarını affetsin. Ama biliyorsunuz sağlığımızda her şey nasıl lazımsa öldüğümüz zaman da her şey insana lazımdır. Sarıkamış mezbahanesinde etlerin taşınması için hijyenik bir ortamda bir aracın alınması gerekliydi. Belediye meclisimizin almış olduğu kararla bu iki aracımız da bugün artık araç filo